Maalesef bazı arkadaşlar gazetecilik yerine her zaman olduğu gibi bir manipülasyon peşinde koşarak adam IŞİD'çiydi, saldılar diyor. İşte bakın bugün kimisi Türkçü Haber diye yayın yapan, kimisi Solcu Gazete diye haber yayın yapan, kimin Now Gazete diye haber yapan adamlar bugün bir haberi hep birlikte servis ettiler. Bakın Now TV, <coughs> Türkçü Haber ve Solcu Gazete. Yani birbiriyle alakası olmayan isimler, merkezler harekete geçtiler. Dediler ki efendim Yeşilköy Havalimanı'nı basan IŞİD'çiler tahliye edildi. Ya yalanın daniskası desem yetmez. 100.000 türlü yalan uyduruyorlar. Niçin? Çünkü tam böylesine bir zaaflı dönemde bütün topluma ha demek ki hükümet, efendim emniyet, yargı IŞİD meselesini efendim ciddiye almıyor ve bizim hayatımızı tehlikeye atıyor gibi bir hava oluşturuyorlar. Oysa ben bu kanaatte değilim. Bilakis ben IŞİD meselesine ilişkin Türkiye'nin çok ciddi bir istihbarat ve operasyon yeteneği geliştirdiğini söyleyebilirim.
Şunu Kenan Bey, döneceğim. Virgül buraya.
Bir şey söyleyeceğim bakın tam bu arada.
Tabii.
Bakın 4 gün 5 gün önce IŞİD'in bir elemanını Milli İstihbarat Teşkilatı nereden yakalayıp getirdi? Yusuf Bey, siz gazetecisiniz.
Afganistan.
Afganistan'da.
Pakistan'dan yakalayıp getirdi. Pakistan'dan. Peki kimin istihbaratıyla getirdi? Afganistan İslam Emirliği'nin istihbaratıyla beraber getirdi buraya. Molla Birader'in bizzat kendi ofisinden açıklama yapıldı. Bu kişinin sansasyonel bir biçimde Türkiye'ye dönük eylem yapacağına ilişkin bilgimiz var. Kişi şuradadır, şu ilişki ağlarının içindedir denildi ve Afganistan'ın istihbaratıyla Pakistan bölgesinde yapılan operasyonla kişi yakalandı, buraya getirildi ve savcılığa teslim edildi. Olay bitti.